Ay yok, yok vallahi.
Ne yok gözüm abla?
E bir yıl içinde vefat edecekler aday adayları arasında Saadettin'in ismi yok. Yok anacığım, bu adam ölmemeyi kafaya koymuş. Yani burada ben ölürüm, o orada ölmeyecek vallahi.
İçimdeki sıkıntı hala geçmedi. Daha fazla dayanamayacağım gözüm abla. Ben fani tarafa gidiyorum. O iki cadının ne yaptığını kontrol edip öğreneceğim.
Acaba bir maç galibiyeti sırasında kaza kurşunu mu gelse Saadettin'ime? Aman o da böyle günlerde balkona çıkmaz ki. Aman be Saadettin be, ölsen de beni uğraştırmasan olmaz mı sanki?
Yoklar. Yoksa ben de durduk yerde şüphecilik mi başladı? En iyisi Mazhar'ın evine gideyim.
Nerede acaba bu Dağıstan denen adamın bürosu? Buralarda bir yerlerde olmalı. Ah, ah işte bulduk bulduk. Hadi çabuk yürü yürü. Ee, iyi günler efendim. Durum bu işte Dağıstan Bey. Sizin bu işi halledebileceğinizi söylediler. Biz de size geldik.
Anlıyorum. Dandikten fidye işi. Bu daha önce pek yapmadığımız bir iş ama madem size öyle güzel bir ablamız gönderdi, sizin işinizi halletmemek olmaz. Öyle değil mi Şahin?
Aynen öyle Aslan abi.
Menkıbelerinizin fidyesini size ben ödeyeceğim. Ya.
Reyhan susar mısın sen? <laughs>
Öyleyse daha fazla vakit kaybetmeden bu fidye olayına girelim. Öyle değil mi Şahin?
Aynen öyle Aslan abi.
E, buyurun işte Mazhar'ın telefon numarası bu.
Generasyon Reklam Ajansı.
Hayret. Burada da yoklar. Kim bilir belki de ben kendi kendime kuruntu yapıyorumdur. Ama yine de onların bir numaralar çevirdiği hissi var içimde.
Bir arayalım bakalım.
Mazhar Bey'i arıyorsanız benim de selam.
Alo. Canım Mazhar Bey'le mi görüşüyorum?
Evet buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Ne? Annemi mi kaçırdınız? Yalan söylüyorsunuz. Size inanmıyorum.
Bende yalan dolan yok güzelim. Bak şimdi telefona kulağını iyice yaklaştır, iyice dinle bak. Ha.
Mazhar evladım, benim annem, beni kaçırdılar evladım. <laughs> Doğru söylüyorlar. <laughs>
Anne, anneciğim sakin ol, sakin ol, merak etme. Seni en kısa zamanda o alçakların elinden kurtaracağım.
Kurtar oğlum kurtar. Beni bu alçakların elinden kurtarmak için hiçbir fedakarlıktan kaçınma. <laughs> Anladın değil mi?
Şimdi inandın mı bana?
Ee, tamam tamam inandım. Bana bak, sakın anneme bir şey yapayım deme ha.
Bana bak, anneni sağ salim görmek istiyorsan bize tamı tamına dokuz milyar yedi yüz elli milyon beş yüz altmış üç bin lirayı hazırla. Tamam mı koç?
Ayıptır söylemesi, bu küsurat ne? K D V mi? E, tamam tamam, kaç para istediğinizi yazıyorum ha.
Ha, sakın polise falan da haber vereyim deme ha.
Yok demem. Yani hiç kimseye haber vermem.
Oldu bu iş.
Yaşa!
Alo, alo. Ay, ay. De, kapat, kapattı telefonu. Annemin nasıl kaçır? Ne şakası?
Neyi dalga geçmiyorsun?
Ciddi konuşuyorum.
Evlat, evet, bir şeyin var. Ne oldu? İyi misin sen?
Annemi, annemi kaçırmışlar Önder Bey. Eğer istedikleri parayı vermezsem onu öldüreceklermiş.
Bu iş tamamdır Menkıbe Hanım teyze. Senin de duyduğun gibi işi hallettik.
Oh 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 oh! Çok güzel konuştun da Aslan Bey evladım. Ağzına sağlık. Reyhan hadi sen şimdi git bankaya senin hesabına yatırdığın parayı çek. Sonra da Mazhar'a uğra.
Tamam Menkıbe Hanım teyze. Ay size anneciğim dememe kim bilir ne kadar az bir zaman kaldı.
Dur bakayım Firdevs, ne olur ne olmaz sen de bununla git.
Peki anne. Zaten bunu sen söylemesen şimdi ben sana söyleyecektim. Hadi Reyhancığım. Hadi. Hadi.
Şimdi Menkıbe Hanım teyzeciğim, eğer yanlış hatırlamıyorsam planın geri kalanı şöyle değil mi? Şimdi Reyhan bacım parayı alacak, Mazhar'a verecek. Mazhar bize verecek, biz sana geri vereceğiz. Yanlış mıyım Menkıbe Hanım teyzeciğim?
Evet, çok doğru. Aynen öyle. Ay çok hayırlı bir iş yapıyorsunuz vallahi. Allah sizden razı olsun.
Amin. Amin teyzeciğim, amin.
Allah'ım, Allah'ım inanamıyorum. Nasıl olur? Niçin annem? Bu fidyeciler annemden ne istiyorlar bir türlü anlayamıyorum.
Vallahi Mazhar abi benim anladığım kadarıyla parayı annenden değil senden istiyorlar.
Aa, sussana sen gerzek çaycı.
Polise haber versek?
Olmaz olmaz, polis yok dedi adam. Yoksa annemi öldürürlermiş.
E tabii canım, fidyecilerin işi de budur zaten. Eğer parayı alamazlarsa maazallah rehineleri öldürürler.
Bana baksana, çaycılığı bırakıp felaket tellallığına mı başladın sen? Sussana.
Şey, ben en iyisi yeni çay demleyeyim.
Of of, az buzda bir para değil ki. dokuz milyar yedi yüz elli milyon küsür.
Aslında bu fidye olayı daha önce olsaydı parayı öderdim ama biliyorsun bütün parayı vergiye yatırdım.
Sağ olun, biliyorum Önder Bey.
Merhaba Mazhar Bey oğlum. Hayırdır, kötü bir haber yok ya.
Maalesef var Gazanfer Bey. Fidyeciler Menkıbe Hanım'ı kaçırmışlar. Mazhar'dan da para istiyorlar.
Vay alçaklar, mendeburlar. Bir bayanı kaçırmak kolay tabii. <laughs> Sıkıyorsa beni kaçırsalar ya bakalım. Ha!
Baba, sende birkaç milyar çıkar mı?
Ne gezer be oğlum? Ben de senden para istemeye gelmiştim.
Ha? Yapma ya.
Kredi alsam Mazhar?
Fidye kredisi diye bir kredi var mı ki?
Bu akşama kadar lazım para. Yoksa annemi öldürecekler. Kredi hemen çıkmaz.
Mazhar Bey! Mazhar Bey! Mazhar Bey! Hiç paniğe kapılmayın. Ben fidye parasını size nakit olarak vereceğim.
Ama sen bu fidye işini nereden biliyorsun?
Ee, kapıdan girerken duyduk abi. <laughs> Annemi kaçırmışlar.
Neden, neden onca insan dururken benim annem? <laughs> Kaç para istiyorlar abi?
dokuz milyar yedi yüz elli milyon beş yüz altmış üç bin lira.
Evet ama nasıl bildin?
Ee, şey, e, genelde fidyeciler hep o kadar fidye isterler.
Allah bilir o kadar param vardır değil mi Reyhancığım?
E, evet evet, benim sadece o kadar param var da onun için dedim. Buyurun, Menkıbe teyzenin fidye parası işte burada.
Ha, sağ ol Reyhan, çok fedakarsın. Biriktirdiğin parayı bana veriyorsun demek.
Bir dakika, bir dakika. E, parayı size vereceğim ama bir şartım var.
Şart mı? Hayrola, ne şartı Reyhan?
Benimle evleneceksin.
Aa, ama...
Vallahi işinize gelirse Mazhar Bey, şartım budur.
Reyhan, şimdi ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Evet deyin yeter.
<laughs> Annem kim bilir hangi kötü koşullar altında rehineydi. Parayı vermezsek onu bir daha göremeyecek miyiz acaba? Zavallı garip anam benim. <laughs>
Tamam Reyhan, şartını kabul ediyorum.
Yaşasın!
Ee, teyzeciğim çayınız geldi, buyurun.
Ah, sağ ol.
Buyurun. Bu mangırları ne zaman alacağız daha Hasan abi?
Sabret oğlum. Talih gerizleri ayağımıza kadar gelmişken kaçırmayalım.
Reyhanlar herhalde Mazhar'ın yanına gitmiştir. Siz telefon açıp parayı isteyin artık.
Hemen Menkıbe Hanım teyzeciğim. Şimdi istiyorum. Alo. Mazhar Bey'le mi görüşüyorum? Canım biz anneni kaçıran fidyecileriz. Ha. Parayı hazırladın mı? Tamam güzel. Şimdi parayı sana vereceğim adrese dikkatli bir şekilde getireceksin.
E, tamam anladım. Parayı hemen oraya getireceğim, merak etmeyin. Yok yok yok, polise haber vermem. Tamam tamam.
Onlar mıydı?
Evet evet, gidiyorum ben, gidiyorum.
İstersen ben de geleyim evlat.
Olmaz patron.
Olsun, uzaktan takip ederim seni.
E, İstersen ben de gelebilirim.
Olmaz Gazanfer Bey, yalnız gitmem lazım. Kimse gelmeyecek. Anneme zarar verebilirler.
Mazhar.
Hoş geldin ruhum.
Neler oluyor Mazhar? Niye hepiniz böyle toplanmışsınız?
Annemi kaçırdılar. Fidye istiyorlar.
Biliyoruz oğlum.
Ne? Ciddi olamazsın.
Çok ciddiyim. Hem ben çok ciddiyim hem annemi kaçıranlar. Eğer istedikleri fidyeyi vermezsem annemi öldürecekler.
Onu da biliyoruz.
Ve sen de buna inandın öyle mi?
Aa, ne demek istiyorsun sen?
Bir şey demek istemiyoruz ki.
Bu bir numara bence.
Saçmaladığının farkında mısın Ruhsar? Siz değil.
Peki fidyeciler anneni bırakmak için ne istiyorlar?
Tabii ki para.
Paran var mı?
Yok, Reyhan'dan aldım. Karşılığında da onunla evlenmeyi kabul ettim.
Ne?
Evet, annemin hayatını kurtarabilmek için maalesef kabul etmek zorundayım.
Kabul etmek zorunda.
Hayır, evlenemezsin. Hala anlamıyor musun? Eğer bir şeyin sonunda Reyhan'la evlenmeni gerektirecek bir durum varsa bu kesinlikle annenin tezgahıdır.
Kusura bakma, şimdi gitmek zorundayım. Daha sonra konuşuruz canım.
Mazhar lütfen, bütün bunlar o annen olacak üçkağıtçının oyunu.
Annem hakkında böyle konuşamazsın. Hem de böyle bir durumda.
Mazhar dur bekle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El